Elimde çok özel bir akıllı telefon var. Çok büyük ihtimalle Türkiye'de resmi olarak göremeyeceğimiz ama şu anda dünyanın en gelişmiş akıllı telefonlarından bir tanesi Vivo'nun X yetmiş Pro Plus modeli. Daha çok kamera odaklı bir inceleme olacak. Hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Kamera odaklı bir inceleme olduğunu söylemiştim. O nedenle hemen kamerada neler var onlardan başlayalım. Birincisi Vivo bu modelde şuradan da görebileceğiniz gibi Carl Zeiss optikleriyle bir işbirliği yapmış ama ona zaten geleceğim. Öncelikle arka kamerada, kamera diziliminde neler var onlara bakalım. Ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde ve Samsung'un G N bir sensörünü kullanıyor. f bir nokta altı diyafram değerine sahip bu kamera ışığı çok iyi alabilen bir sensör ve zaten gece çekim örneklerinde bunu ayrıca değineceğim. Ayrıca bu ana kamerada optik imaj sabitleyici de bulunuyor. İkinci kameramız kırk sekiz megapiksellik yüz on dört derece ge-, e, çekim yapabilen bir geniş açı kamerası. Burada Vivo'nun GIMBAL O I S adını verdiği ve yine optik imaj sabitleyici olarak bir sabitleyici özelliğimiz bulunuyor. Üçüncü kameramız ve dördüncü kameramız aslında temelde telefoto kameraları. Bunlardan bir tanesi sekiz megapiksellik periskop telefoto, beş x'e kadar optik zoom yapabiliyor. Bu kamerada da O I S var. Bir diğer telefoto kameramız da elli milimetrelik yine O I S desteği sunan bir telefoto kamera. Bu sayede telefon hem makro hem de beş x'e kadar optik zoom'u destekliyor. Teknik ekip gördüğünüz gibi oldukça dolu. Şimdi bu telefonun kamerasıyla alakalı konuşmak istediğim birkaç bir şey var. Bunlardan birincisi, telefonun kamera arayüzüne girdiğinizde burada fotoğraf modunda yukarıda Zeiss Natural Color diye, yani Zeiss doğal, e, renk ayarı diye bir ayar var. Karşılaştırmalı fotoğrafları ekranınıza göstereceğim. Mesela şu anda görmüş olduğunuz fotoğrafta kola kutularına, e, dikkat ederseniz bu ayar kapalıyken çekilen fotoğrafta kola kutuları olduğundan daha kırmızı, kontrastı daha yüksek. Bu özelliği aktif edip doğal renk modunda fotoğrafı çektiğimizde benim gözümün de o fotoğrafı çekerken ki gördüğüm daha soluk ve gerçeğe çok daha yakın bir kola rengiyle karşı karşıyayız. Bir başka fotoğrafta bir manavı çektim. Burada da havuçlara dikkat etmenizi istiyorum. Yine ilk fotoğraftaki gibi bu özellik kapalıyken havuçlar benim gördüğümden daha turuncu, daha kontrastlı, canlı görünürken bu özelliği aktif ettiğimde gözümün gördüğüne çok daha yakın, daha soluk bir turuncu renginde havuçlar bize gösteriliyor ve bu özellik sayesinde hem zaten kamera donanımı genel pakette çok iyi olduğu için hem de Zeiss'ın desteğiyle beraber kamera ara biriminde böyle bir özellik olduğu için eğer fotoğraf çekerken düzgün renkler görmek istiyorsanız bu modu kullanarak çok daha iyi doğal renkler yakalayabiliyorsunuz. Bu arada Nasıl bir ekrandan baktığınız da önemli. Renk konusunda eğer iyi olmayan bir ekranda bakıyorsanız farkı anlamayabilirsiniz. Benim arkamdaki monitörlerden bir tanesi ProArt S R G B'nin yüzde yüzünü falan kapsadığı için çok net bir şekilde görebiliyorum ve kıyaslama yapabiliyorum. Hakikaten telefonun en beğendiğim fotoğraf anlamındaki özelliklerinden biri bu oldu. Zeiss işbirliğinin bu telefondaki fotoğraf performansını etkileyen olumlu anlamda bir diğer artısı da hemen kameradaki Zeiss logosunun altında bir T yıldız işareti görüyorsunuz. Bu T-coating olarak, e, nitelendirilmiş. Bu nedir derseniz burada yansıma engelleyici bir özelliğe kul-, özellik kullanılmış ve bu sayede biliyorsunuz bazı telefonlarda fotoğraf çektiğinizde bir, e, sokak aydınlatmasının ışığı hüzmelenir ya da bir f-, çektiğiniz fotoğrafta araba varsa arabanın ışığı bir çizgi oluşturabilir. Bu bahsetmiş olduğum T-coating özelliği hem fotoğrafta hem de videoda bu hüzmelenme, ışığın, e, fotoğrafta istenmeyecek şekilde görünme problemini ortadan kaldırıyor. Ben de zaten gece yapmış olduğum çekimlerde bunu bol bol test etme imkanı buldum ve gerçekten ışık olduğu gibi duruyor. Herhangi bir hüzmelenmesi, herhangi bir çizgisi vesaire olmuyor. Şimdi dilerseniz birazcık, e, fa-, Zeiss olayını bir kenara bırakıp ben çekmiş olduğum fotoğraflarda ve videolarda dikkat ettiğim konularla devam edeyim. Birincisi gece çekimi bu akıllı telefonun gerçekten çok çok iyi. Ana kameramız zaten f bir nokta altı diyafram değerine sahip olduğu için yapısı olarak ışığı çok daha iyi alabilen bir büyük bir sensör. Bununla beraber tabii ki telefonumuzda bir gece modu var. Otomatik olarak ortam ışığını algılayıp beş saniye altı saniyeye kadar kendi uzun pozlama yapabiliyor. Şimdi size bir video izleteceğim. Videoda benim evimin böyle girişinde arka tarafında bir alanda bir fotoğraf çektim. Zifiri karanlık, sadece ileride bir tane ampul yanıyordu. Zaten çekmiş olduğum videodan anlayacaksınız. Burada fotoğraf çektim. beş saniye telefon otomatik olarak uzun pozlama yapmayı tercih etti. Ve ortaya çıkan sonuç, ben önümde gördüğüm alan zifiri karanlık, yanımdaki yaprakların rengini falan göremiyorum karanlıktan. Ama bu sensörün gece moduyla beraber çok iyi ışık alabildiği bir durumu olduğu için ortaya bu kadar böyle, e, canlı, bu kadar daha doğrusu aydınlık bir fotoğraf ortaya çıktı. Çekmiş olduğum farklı zaten şeyleri de, e, gece moduyla veya işte gece çektiğim fotoğrafları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu telefonda yardımcı kameralar da oldukça gelişmiş. Geniş açısı var. Gayet iyi fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Geniş açıda da optik imaj sabitleyici olduğu için geniş açıda fotoğraf çekeceğim, video çekeceğim diyorsanız O I S'in farkını anlayabiliyorsunuz. Bu arada Gece modu konusunda videoda da ayrıca bir gece modu var. Eğer düşük ışıklı bir ortamda video çekiyorsanız video modunu açtığınızda Super Night diye yukarıda bir seçenek var. O seçeneği açtığınızda direkt olarak daha iyi ışık alan bir şekilde videolarınızı kaydedebiliyorsunuz. Ama tabii ki her telefonda olduğu gibi video performanslarında gündüz video çekerseniz çok daha iyi sonuçlar elde ediyorsunuz doğal olarak. Bildiğiniz gibi ayrıca beş x'e kadar bir optik yakınlaşma söz konusu. Yakınlaşma konusu optik olduğu zaman gerçekten kayıpsız, uzaktaki bir nesneyi sanki hani onun yanındaymışsınız gibi net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Hem gündüz hem de gece işte iki x, beş x gibi farklı denemeler yaptım. Onların da sonuçlarını şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Yine olabildiğince çekmiş olduğum tüm fotoğrafları ve videoları bir Drive klasörüne atacağım. Eğer bilgisayarınıza, telefonunuza indirip gerçek kaliteyi görmek isterseniz o link üzerinden indirip oradan da bakabilirsiniz. Tabii ki bu telefonda bir portre modu da var. Burada Vivo telefonun kamera ara biriminin içerisine birbirinden farklı pek çok filtre eklemiş. Daha doğrusu portre için kullanabileceğiniz farklı temalar eklemiş. Ee, sevgili kameranın arkasındaki Ozan'ı bu filtreleri kullanarak çektim. Şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Aslında portrenin stillerini değiştiriyor. Biraz daha nostaljik, biraz daha işte rengi oynanmış vesaire. Hangisi hoşunuza gidiyorsa oradan seçip onları kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kamera ara biriminde bir bokeh özelliği var. Bu bokeh özelliğini işte F değerini değiştirerek arka taraf daha bulanık olsun, biraz daha doğala yakın olsun, daha az bulanık olsun gibi ayar yapabiliyorsunuz. Kamera ara birimi bu arada gerçekten inanılmaz böyle fazla imkan sunuyor. Ben çok kurcalamadım, çok iyi fotoğrafçılıktan anlamadığım için ama eğer anlıyorsanız bir pro modu var. Bu pro modunda aklınıza gelebilecek fotoğrafçılık ayarları ile alakalı işte I S O'sudur, white balance'ıdır, osudur, busudur. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz gelelim videoya. Teknik olarak sekiz K'ya kadar çözünürlük anlamında videoya çıkabiliyorsunuz. Eğer altmış F P S çekeceğim derseniz bunu dört K olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi video konusunda güzel olan konu şu. Birincisi zaten bütün kameralarda optik imaj sabitleyici olduğu için bu telefonun video çekerkenki titremesi çok iyi. Yani çok az titriyor. Ee, ben bütün yaptığım video örneklerini elde çektim. Bir monopod bile kullanmadım. Bayağı böyle elde çektim. O şeyle izleyin, kafayla izleyin. Bir artısı, hani hepsinde zaten bütün kameraların O I S var ama Vivo'nun kendi kamera ara biriminde bir titreşim sabitleme özelliği var. Bunu ultra, standart vesaire gibi ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bin seksen p çekim size yetiyorsa Full H D, ultra stabilizasyon ayarında çok ciddi şekilde titreşimlerin engellendiği videoları ortaya çıkartabiliyorsunuz. Yok ben daha günümüz standartlarında çekeceğim, dört K altmış F P S çekeceğim diyorsanız zaten O I S çalışıyor ama ultra değil standart olarak çalışıyor. Yine çekmiş olduğum örnekleri ekranlarınızda görüyorsunuz. Bence, e, iPhone'a yaklaşabilmek anlamında en iyi örneklerden biri, e, Vivo X yetmiş Pro Plus olmuş ama zaten hani çok çok üst düzey bir Android akıllı telefonu olduğu için böyle de olması gerekiyordu. Yani kamerayı genel olarak toparlayacak olursak hakikaten bugüne kadar gördüğümüz en dolu kamera paketlerinden bir tanesi. Her kamerada O I S olması, ana kameranın çok büyük işte G N bir sensörüyle beraber geliyor olması, Zeiss işbirliğinin doğal renk işte, e, ışık patlamalarını engellemesi gibi avantajları olması, işte video stabilizasyonu vesaire vesaire derken hakikaten kamera konusunda çok etkileyici bir telefon olmuş. Peki dersen ki Kerem kamerayı bırak, telefonda başka neler var? Ben tasarımını çok beğendim. Çünkü alıştığımız telefon tasarımlarından biraz daha farklı, karizmatik görünüyor. Bu zaten arka tarafın yarısını kamera kapsıyor gördüğünüz gibi. Kalan alanlarda böyle kadifemsi, dokunduğunuzda böyle yumuşak hissiyat veren bir arka yüzey var. Onu beğendim. Stereo hoparlör var. Gerçekten bangır bangır çok güzel. Geçtiğimiz günlerde incelediğim on bir T Pro ve benim gündelik hayatta kullandığım iPhone on üç Pro ile kıyasladığımda gerçekten benzerler. Çok, e, iyi bir hoparlör kullanmışlar, stereo hoparlör kullanmışlar. Telefonu önden baktığımızda ortada ekrana gömülü bir parmak izi sensörümüz var. Tam ortada bir tane ön kameranın oluşturduğu çentik alanımız var. AMOLED panel, yüz yirmi hertzlik tazeleme hızı, bir milyar renk gösterebiliyor ve parlaklığını ekstrem durumlarda bin beş yüz nite kadar çıkartabiliyor. Ekranda gördüğünüz gibi bugünün, e, piyasa koşullarında hani en full, full paketi koymuşlar. Bir araba olsaydı hani full artı full paket araba derler ya, öyle bir telefon. Batarya konusunda dört bin beş yüz miliamper pili var. Hani beş bin olsaydı en azından daha iyi olurdu. Telefonla alakalı benim gördüğüm böyle eleştirebileceğim nadir noktalardan biri o. E, şarj konusunda bayağı başarılı. Özellikle kablosuz şarj konusunda çok başarılı. Şimdi notlarıma da bakayım. elli beş watt kablolu şarj destekliyor. elli watt da kablosuz şarj destekliyor. Tam şarj olması yaklaşık, e, elli dakika sürüyor. yüzde sekseni otuz dakikada geliyor. Onu belirteyim. İşlemciden bahsetmedim. Snapdragon'un sekiz yüz seksen sekiz Plus beş G işlemcisi var. Zaten Bugünün en güçlü amiral gemisi işlemcilerinden biri. Bu telefon Çin'den geldi arkadaşlar. Bende de çok kısa bir süreliğine kalabiliyordu. İnceleyebilmem için aldım, yani rica ettim çok kısa süre. Tekrardan sahibine ileteceğim. E, o yüzden ve Çin ROM'u var içerisinde. Çok böyle hani test yapmak dışında çok gündelik hayatımda kullanmadım. O yüzden mesela batarya konusunda bir gündelik verim yok ama, e, P C Mark batarya testi yaptım. on iki saatin biraz üzerinde aldı. Ortalamanın üstünde. Mesela Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz be-, e, Plus beş G ile de P U B G'yi Ultra H D ayarında aşırı yüksek grafikte oynatıyor ve çok güzel görünüyor oyun Ultra H D'de. Zaten bu işlemciyle en yüksek grafik ayarında rahat rahat oynayabilmeniz lazım. Yani genel toplamda Vivo X yetmiş Pro Plus çok çok güçlü bir telefon olmuş. Türkiye'de olmayacak. Olmamasına da çok üzülüyor musunuz derseniz, üzülüyor musun derseniz üzülmüyorum çünkü zaten dokuz yüz yirmi dokuz yüz otuz euro gibi bir fiyatı var, e, yurt dışında. Sadece euroyu çevirseniz on dört on beş bin liraya yakın bir şey yapıyor. Üzerine vergileri eklediğinizde yirmi bin liranın üzerine çıkıyor. Hani gelse de bizim insanımız için ne yazık ki çok bir şey ifade etmeyecekti ama teknolojiyi seven, akıllı telefonları seven biriyseniz hakikaten çok ilgi çekici, e, çok bugünün en gelişmiş, en dolu dolu cihazlarından biri. Ben de kısa sürede olsa kamerayı kullanmak, işte bu özellikleri deneyimlemekten oldukça keyif aldım. Umarım bu kadar üst düzey telefonlar ülkemize de gelir ama gelince alınabilir durumda da olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin Vivo X yetmiş Pro Plus hakkındaki yorumlarınızı her zaman olduğu gibi aşağıda yorumlar bölümünde bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.